Telefonla bilgi aldım her maç. Ee, bence ilk maçı aldıktan sonra zaten e, netice belli olduydu. Ama tabii sporda şans faktörü de çok önemli. Ee, her maç e, burada bizim sevincimizi bir kat daha arttırdı. Ee, kaç maçımız var gene?
Üç maç var. Bu sefer grup birincileri geliyor.
Gene üç maç.
İki tane İzmir takımı var.
Evet.
Çok köklü bir İzmirspor geliyor oradan.
Hmm.
Ee, bir tane de Balıkesir'den gelen takım var.
Kızlarımız gerçekten bu işe inanmış oyuncular. Ee, iyi netice alacağınıza eminim. Bundan sonrası ne oluyor? Bitiyor mu burada?
Bundan burada e, birinci olursak üçüncü lige çıkıyoruz başkanım.
Çıkmış oluyorsun.
Şimdi evet, e, zaten A takım düzeyinde bizim gibi bir takım yok şu anda.
Hmm.
E, genç takımla katılıp da bu başarıyı yakalayan bir e, Türkiye'de bir örneğimiz daha yok şu anda bizim. E, diğerleri hep büyük ablaları. Orada Sakarya zaten hepsi de çok tecrübeli büyük ablalarıydı.
Hmm. Kim dedi te bu teyzelerle mi oynayacağız diye? <laughs> Öyle bir espri olmuş.
E, Meldanur iki bin iki doğumlu. Meldanur'u da oynatıyoruz.
Annesi yaşında.
Evet. Ee, bizim en çok e, hoşumuza giden olay tamamen bizim çocuklarımız. Bir tane transferimiz yok. E, ondan dolayı
Hep ki bizim fidanımız değil mi?
hepsi bize. <laughs> Yani en az bizde olan şu an e, üç yıldır, dört yıldır bizde bu arkadaşlar.
<laughs>
Bizde başladı, bizde büyüdüler. İnşallah biz de böyle devam edecekler başkanım.